Hepinize merhabalar arkadaşlar. Asil Soykan kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Bas Gaza Aşkım şarkısını dinleyeceğiz arkadaşlar. Ha bu arada like atmadıysan like at, abone ol. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsan like atıp abone ol kardeşim. Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayar, amcamın bilgisayarı açıyorum. He, açmadan önce like at, abone ol. Tamam, geçiyoruz. Ses. Tamam, bu ses iyi. Buraları at, atlayayım şöyle.
Kilometre yeni bir araba Mahallede kızlara ben havamı atarım.
Araba alırım.
Sağa çek sol çek bir caka atarım.
Gözlüğümü takar birden gaza basarım.
Ver anam ben anasını satarım. Aman her yeri toz dumana katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar? Söyle yavrum beni kim tutar?
Belalıyım de vay anam, gözlerim toz pembe.
Direksiyonu çeviriyorum bir saat.
Bir sol. Vın. Fır dönüyor vay anam. Kızlar bakıyor. Yoldan bir bela geliyor. Bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar beni bas gaza. Yollar benim hiç durmam. Ah hadi uçur beni buradan. Bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni durma. Arkadaşlar bu arada like atmadıysanız like atın. Abone ol tuşuna da böyle bam diye atın. Devam ediyoruz. Bam. Bam. Arkadaşlar daha çok böyle şarkı videoları, mesela şarkı videoları, bir tane e, Alan, Be Alan Baker versus Minecraft çekmiştim. Böyle şey tarzı, çizgi film tarzı. Bu da böyle şarkı tarzı, eğlenin. Bugün vi e, arkadaşlar bugün video atamadım. O yüzden özür dilerim. Zamanım olmadı tabii. Ders falan vardı. Tabii arkadaşlar okullar bir Mart'ta açılıyor. Yani bir Mart'ta çok video gelemeyebilir. Yani haftada bir beş ve altı video gelebilir. Yani bir video bir gün gelmeyebilir. Çünkü yoğun olacak. Sabah yedide okula gideceğim. Bu arada Onurhan Soykan kanalına da gidin, abone olun. Sefa Reis elli üç kanalına da gidip abone olmayı unutmayın. Basarım çaktırmadan mi bakarım. Misin be çık çık.
Hadi gel
Beraber iki tur atalım.
Gel beraber yollara dalalım. Kıvrak deli dolu bir C D takalım.
Bokslar kaliteli paslar bum.
Baskan ben belalıyım da vay anam, gözlerim toz pembe, kulakları deliyor.
Egzozlu sesi
Bas gaza, aşkım bas gaza, kim tutar seni bas gaza. Bas lan gaza.
Bas gaza aşkım bas gaza, kim tutar seni bas gaza, yollar
Arkadaşlar bu filmde şu turuncu arabalı var ya, şu turuncu. Bu turuncu arabalının turbosu var. Şu arkadaki siyah arabanın turbosu yok. Bu, bu turuncu direkt gaz basıyor. Bu turboyla bu turunculu turbo basıyor, hile yapıyor.
Bana ne bana ne şimdi duracağım,
Bana ne bana ne şimdi öpeceğim.
Nerelere geldik diye Sen de istiyorsun Bana ne bana ne şimdi duracağım, bana ne bana ne şimdi Benimle oynama hadi gel kaçma.
Sorma. Açık konuş susma. öpeceğim.
Hadi hadi açık konuş
Susma.
Bak geldik yola, vay anam, aşık oldum ben sana, hadi beni biraz daha getir
Gaza.
Bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza, kim tutar seni bas gaza,
Yollar seni hiç durma. Ah, hadi uçur beni buradan. Yani arkadaşlar iyi çekmişler. Araba böyle tok tok dönüyor. Arkadaşlar bu arada yüzümü ilk defa gösteriyorum. Tabi Sefa ve Onur biliyor yüzümü. Ondan sonra aboneler biliyor yüzümü. Tabi e, bilmeyenleriniz varsa aa, yüzüm. Haha. Bakın burada araba çarpıyor, düşüyor. Öbür adam da hemen durup ona bakıyor. Ambulans çağırmıyor. Bak bura çok iyi, bura çok iyi. Bak şu sarı araba var ya arkadaşlar. Bu sarı araba öyle bir basacak ki tekerler yanacak.
Arkamda polis Umarım kızın yanında havamı İnşallah şimdi beni yirmi dört çift sıfır sağa çek çabuk.
Lis var. Bozmaz. Bozmaz.
Bana mı çatar bu trafik
Cezası benim hatam değil de kimin hatası?
Sözün gelişi çok güzel, dinlemekse berbat. Hey anam hey babam hep hayallerle yat. Ne olursun polis abi beni bir kerecik affet. Bir şans versen yaylan desen.
Bakın arkadaşlar yanıyor tekerler.
Evraklar tamam. Alkol de yok. Tutmayayım seni.
Bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza, kim tutar seni bas gaza, yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza, aşkım bas gaza, kim tutar seni bas gaza, yollar seni hiç durma.
Hadi uçur beni buradan. Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz man. Piu.